Selamlar arkadaşlar. Ise Twitch aldım abi. Twitch şöyle haşmetli güzel build yapacağım. Şu beğeni yaptık ya şimdi diğer kanalda. Bir de bunu da yapayım abi. Şöyle haşmetli ürünü anla. O ne abi? Selamünaleyküm. Şey değil mi? Keseriz abi burayı. Vallahi kestik burayı galiba. Ama exhaust atma derken ayağı kestik adamı. Aha box yedik ama sorun yok. Sorun yok. Bence güzel. Bitkinlik kim attı şimdi? Graves support mu? <laughs> Abi Graves support. Ah para yok, alamıyorum. Neyse bu da olur. Şunu alamadım ya. Tırpan alamadım. Yine oyuna girdik, millet birbirine sövmeye başladı. Oo süper. TR server'ına bayılıyorum abi. Hemen analar bacılar full meze abi. Adam böyle rakı masasında, anladın mı? Orada peynir yok. Ana. O işte oradaki şeyler besinen hepsi ana bacı. Karı kız. Full meze orası, anladın mı? Meze niyetine gömüyorlar orada. Seviyorlar ya bu server'ı. Jinx merhaba kanka, hoş geldin. Az önce seni kestim galiba, kusura bakma. Bir daha kesebilir miyim? Teşekkürler. Bir daha kesebilirim belki seni. Sen de vursak yedi. Neyse güzel. Graves kardeşimiz galiba başka yerdeymiş. Okey. Graves'ın oğlum double exhaust oynuyor bunlar lan. Ne haber Graves? Seni keselim kanka. Kime niyet, kime kısmet bu çocuğu. Bu flash neydi? Böyle kayıtlarsam keseriz. Hey, yetmedi de bıçağı. Flash attı bir de, çok iyi. Güzel. Hemen double açıp lane tutacağım. Dev atlayacak mıyım? Wave atlıyorsun. Şunu atlıyorum. Hadi nasıl kesin. Allah şuna vuracağım. Neye vurdum ya? Yine oynuyoruz bunu oyun arkadaşlar. Tamam, büyüyü aldık bence. Zınk. Yes. Güzel. Büyüyü kaçırmadık. Kraken alacağım iki tane. Ondan sonra Guinsoo, Haşmetli, Runaan, Haşmetli falan yapacağım. Bu nasıl olacak ya? Ama Kraken alalım değil mi? İki tane alalım ya. Guinsoo iki tane Guinsoo mu yapsam dedim de. Graves support yapmazsın kanka ya. Çok trollsün ya. Graves yanlışlamadı acaba. Graves yanlışlıkla mı aldım? Graves'ın W'su beni counterlıyor. 6 level'da kör ediyor mesela. Ha, bilerek almış. Ama yani early game'de körü çok iş yapmaz ya. Bir şeyler deniyorum diyor. Dereceli de. Kardeşimiz derecede deniyor. O kadar iyisin ki anlatamam sana Graves. Derece deniyor. Biz buradan farmlarız ama şu an lane kötü. İtiyorlar. Bak şu an pushları güzel bunların ama Graves'ın manası yetmez sürekli W atmaya. O yüzden çok bilmiyorum push güçlü mü değil mi? Aman aldım push ya bir anda. Bunlar çok safe'e geçti.
Yine abi level atlasaydık keşke. Minyon level atlasak iyiydi ya.
Değil küfür daha lezzetlisi.
Ne oldu? Tamam, bunlar kaçtı abi. Okey. Okey. Yaklaş bakalım biraz minyona. Wave itiyor, ne yapacağınız?
Merhaba.
Tamam görüşürüz.
Bunu laf
Tamam, wave etti bize abi. Güzel, çok güzel. Şimdi wave'i böyle salacağım ben. Bize doğru yavaş yavaş gelecek o wave. Şunu almam lazım. 1 tık 2 güzel. Ne oldu? Shaco kesiyorlar orada. Kaçtı Shaco. Burada abi wave'i böyle freeziyoruz arkadaşlar, anladınız mı? Freeziyoruz. Adam yaklaşınca üstüne koşarız ama çok yaklaşmaz gibi ya.
Önce nişan al sonra vur. Önce nişan al.
Keyfine bak oğlum ya. O iş yaş, o iş yaş, o farm ittin artık. İtmeyecektin.
Burunlarının dibine kadar.
Sahnesi yerse ölür. Aha, hadi geçmiş olsun. Ay, exhaust gibi spell'i ya. Bir tane de hit atsam ölüyor herif. Bekle kar bozuk.
Hey, şimdi neye bastım?
Tamam. Minyon beni tutmasam iyiydi. Çok hasar yiyoruz. Minyonlar adamlardan fazla vuruyor, fark ettiniz mi? Canı gördünüz mü kaç yedim? 200 falan yedim galiba. O bir can. Bir can kaldı.
İçini görebildiğin sıvılara sakın güvenme.
Allah. Şuraya şöyle hızlı hızlı. İtip base atsam aslında şu an iyi olacak ya. Kazma parası var. Çok öne geçecek beni kazma. Yapabilirim bence yavaştan. Graves ne yapıyor? Graves. Bu adamlar yani Graves support ne yapıyor? Bu da trollenmez ya oyun.
Kıvranmış yumurta gibi.
Exhaust'u gelecek onun.
Al buyur.
İyi kaçtı farm.
Ne oldu? Yemyeşil oldun.
Büyüye vuruyorlar. Ben küçük alamayacağım ki. Bakar mısınız? İkisi de aynı anda can azalıyor. Şaka gibi. Freeze yemez ki. Çok wave var. Aa, bir şey attı oradan, gördünüz mü? Uzaktan bir skill bir şey attı. Ne attı? Shaco E atmış. Ha diyorum ne oluyor? Bir şeyler gördüm orada çünkü ekrana bir şey düştü.
Gitme vakti.
Aha vardı, gördünüz mü Shaco'nun neresi? <laughs> Fışk etti. Azıcık canım oldu ama. Adam oradan atmış, base'in bozulmadı. Bozulsa ölmüştük. Nerede Ghost'a basardık galiba. Şimdi güzel durumdayız ya. Şu şey alalım. Kraken'i. Sonra Runaan çekelim. Sonra Haşmet'i alalım. Sonra Guinsoo'yu alalım abi. Reaction'ı böyle fıt yapsın. Böyle tek atsın bütün herkese. Bayağı iyi olur bence. Critsiz build deneyelim. Crit önemli ya. Bu build'i değişik build'lere uyduralım bakalım. Vayne build'e. Bir de mahvolmuş almak lazım buna ya. Mahvolmuş iyi gidiyor ama gerek yok. Tank yok adamlarda. Ben bunu keseceğim görmez. Ya, yarı can aldım. O da iyi. O da güzel abi.
Dokunma.
Plate vermezler galiba. Tamam, aldım plate'imi ya. İşine bakacak abi. Oha, adam öldü ki zaten. Adamı dürterek kestik. Öldü adam. Dive atsam mı ya Ghostlayıp Jinx'e? Atarım ya bence. Kuleden gir çık yaparım, sürekli atarım bence.
Gizli gizli. İkim bir alırım ama.
Ha, Soraka tankı güzel.
Bir şeyin kokusu var.
Tamam, Graves iyi sattın kanka orayı. Oy, son anda o can gelmesi ölmüştüm. Güzel. Şu bitkinlik beni üzüyor ya. Aşırı üzüyor hem de. Güzel. Plate artı farmlar da aldık. Oo, tamam, bitti oyun burada ya. Burada ikisini de kestik. Artı plate artı farm aldık. Çok öndeyim. Kraken de bitti. 6 olacağım bir de bir dahakine. Shutdown veriyoruz mu? Güzel shutdown veriyoruz. Bir ölürsek Shaco'ya falan adamlar bir anda fed olur. Da yani Graves'la bir şey yapamaz abi. Twitch oynuyorum. Kör mü açacak kafamı? Ne yapacak adam yani? Hiçbir şey yapamaz hacı. Hiçbir şey. Vision Ward aldım bir tane. Twitch varsa lane'de buraya Vision Ward atın. Bu tarafta oynayın. Görmez gelip darlayamazsınız yani. Her türlü görürsünüz ama fed olunca Twitch kaçmak gerekiyor. Görmez koşup koşup kesebiliyor. Twitch'te böyle şey Garen'in alt şey Garen'in Draven'in alttan tokatlayabilirsiniz çok rahat lane'de. Garen ne oldu ya? Garen kesiyor Gragas'ı. Garen kesti onu. At ultiyi oğlum. Vur bir tane düz. Aa. Ha, saldı herifi. İkisini kesebilir mi acaba diye düşünüyorum da zor ya. Ha, öldüm galiba. Şey görmüyorum ki. Graves beni böyle counterliyormuş arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle counterliyor beni herif. Slow bir şey gelirse kestim orayı. Abi ultiye bastım, adam flash attı. Okey. Timing'im kötüydü biraz. Avans yazdı kardeşim. O çünkü feedlemez. Tabii ki avans kanka, ben feedler miymiş diyor. Elimi harcamayacaktım ama harcayayım ya. Allah ne oluyor? Ne abi? Lan. Ha güzel. Yıkım al sen yıkım. <laughs> Aa kötü kötü oldu. Kötü oldu abi. Neyse kandırdım ya çocuğu. Bir anda böyle sorak şey oraya anda korktu abi orada. Ben vurunca. Korkmayıp biraz daha mesela kesmeye çalışsaydı iyiydi. Üzdü. Koydum ya base'i. Çık oğlum çık çık kaç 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 kaç. Zorlama. Allah.
Bir anda onu da kandırdık arkadaşlar. Herkesi kandırdık bir anda. Gerçeği buymuş. Neyse ölür belki. Ölmez. Allah cana bak. Canlara bak. Bir can kaçtı herkes. Üzdü beni bu. Bu beni çok üzdü. Bu beni üzer işte. Ölmediler abi. Mid farmından gitsem diyeceğim de mid itiyor. Hiç farm alamadım burada. Kötü oldu. Bu ters adamlar belki. Geliyorum buraya. Sylas git oğlum ya. Geri geri. Çık oğlum Sylas, farm alacağım. Git oğlum git. Çık lan lane'imden. Farm almam lazım. Git git. Git oğlum git. Uzak dur lane'den. Farm alacak ya. Ha, farm istiyordum. Adam kill istiyor ya. Ne oldu şimdi anlamadım ben bu işi. Ne? Vision at. Oğlum adam beni duydu mu acaba? Var mı ulti range'im? Dostum var ya, vuracağım. Ölür ya bence o. Ölmesi lazım. Güzel. Öldü. Tertemiz. Güzel. Nice. Abi Soraka bozuk çar. Öküz gibi hilliyor. Bir can bir anda fulleniyor can. Plate de aldık mı buradan bir de? Güzel olacak. Çar güçlü çar ya. Ben bir plate alacağım buradan ya. Bir plate alacağım kanka, hakkını helal et. Herald geliyor buraya. Şey getir kanka. Buna gir. Allahu Ekber. Kaç. Parasını almak istiyorum. Parasını alıp öldüm. <laughs> Aç gözlük seviyem. Merhabalar, aç gözlük seviyem görmek isteyen varsa bu videoyu izleyebilir. Kule Golden'ı almaya çalışırken ben. Aldım ama Gold'u. Kanka erken bitmesin elemek. Gragas topu niye salmış ya? Gragas kanka top lane değil miydin ya? Bak şimdi izleyin. Niye böyle bir şey yazdım biliyor musunuz? Yanında küfürleşiyorlar ya bir saattir. Şimdi yanına laf sokmaya başlayacak. Anladınız mı? Bir anda böyle kışkırttım adamları. Kavga gürültü başlattım abi. Seviyoruz kavga gürültüyü. Koşuyorum bota. Çıkın lan lane'imden. Lan git oğlum adam. Ben geliyorum buraya. Farm elleme oğlum. Geleme elleme farm elleme ya. Lan oğlum elleme farmı. Sal farm sal. Bebeğim farmı sal ya. Vay. Uzak dur farmdan. Vay var ya adama Q ata ata 8 tane farmı çaldın çocuk yeter. Vision var da şey vision vardı ha. Beni görme vision vardı. At beni şu vision vardı buraya. Beni tip görmez olup keseceğim o çılgın Joe'yu. Flash mı atacaksın? Ne istiyorsun oğlum? Allah Allah. Değişik bir şey peşinde ama. Ne, kulen yok kanka, ne yapacaksın?
Aynen. Ölürsün ya kanka bence. O canla da kaçarsan biz kapatıp bilgisayara gidelim yani. Kaçtı mı canla? Nasıl kaçabiliyor? Çok merak ediyorum. 5 yük 10 can. Nasıl kaçtın Gragas?
Umudunu yitirme.
O adam ölmeyecek değil mi? Vallahi ölmedi. Aa sonra öldü. Hiç kule öldü. Ben şuradan plate şey kule alabilirsek. Yok abi adamlar şans ya. Bir can kaçıyor full. Gragas şey Graves gitti galiba. Bir alırsam bu arada bayağı iyi olacak. Hadi abi. Ver şu kuleyi bana artık Tito. Haşmet Rider alacağım. Tertemiz. Oy. Bak şimdi. Gittim zannediyor değil mi? Adam harbi gittim zannetmiş. Ben çıkayım sanki bir Gragas geliyor gibi. Bir hissettim be. Bu ne oğlum, kaç kişi var buradan? Kaçarken atmış. Tamam ben çıktım ya. Parayı harcamam lazım. Haşmet Rider alacağım şimdi. Guinsoo'yu da ondan sonra alacağım. Şu lane push hızlandırmak istiyorum biraz daha. Haşmetlimiz ne? Haşmetlimiz. Oh yarası koçum aldım. Göz aldım bir de. Ghost'un da var. Niye Ghost Flash oynuyoruz arkadaşlar? Ghost'a basıp koşup tık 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 kayıtlamak için. Scriptler öyle oynuyor genelde ama biz script değiliz. Geçen şeyde bir yayın açıyorum ya YouTube'da abi. Karşıya şey Victor artı Twitch geldi. İkisi de script'te. Kazanamadım oyunu. Rumble oynuyordum. Ultimi daha atarken dodge'luyorlardı. Aim değmiyorlardı. Sadece Q oynayabildim. Kötü oldu. Takımda hepsi feed demişti. Belki taşırım dedim ama takım kötüydü ya. Script'e karşı zor ya. Bir tane olsa belki de ki bayağı zorluyor. Bot full açtık zaten yani. Bir de gidip oraya ne keserim. Oraya sen roam atmayı seven bir kardeşimize benziyorsun. Bakalım ne kadar seversin. Yaz mı çok mu öğrenmiş olacağız şimdi. Attın onu kanka da ben ölmedim ya. Yerim var ya nasıl bilenmişse adama. Direkt geldi yapıştırdı. Ghost'a bastık ama bir anlam yokmuş Ghost'un ya. Okey. Farm azalamancı. Güzel farm oldu değil mi? Şaka bir sinli ya. Açalım abi baksın ne olacak ki sanki. Vurayım bir tane patlatayım. 10 got 10 gottur abi. Kuleye de aldık. Adamın Jinx'i alt F4'e koymuş olabilir mi arkadaşlar? Derken Jinx'i ekranda gördüm. Üf ne vurdum herif falan öyle. Yamuldu. Gir oğlum girin oraya.
Gizli gizli. Hadi oğlum. Graves'ın Q'su oradan geçiyor muymuş? İlk defa gördüm. Gördünüz mü? İlk defa gördüm. Aha, şaka killini gördünüz mü? İnce. Hadi bakalım ince kill abi. Haşmet diye biraz daha para lazım ama benim. Aha, ne yapıyor? Buna vurmayacağım. Buraya vuracağım. Sylas ölsün istemiyorum. Sylas korumaya gittim. 2100 gold diyor. Adam orman dönersem çıkar o para galiba. Döneyim burayı. Hızlı bitti oyun. Niye top lane'imiz ağır ezmiş? 7-0 adam. Kanka biraz yavaş ez be. Yavaş ez kardeş. Bu neymiş ya? Vur oğlum. Bu bottaki farm almak istiyorum ama farm gitti. Şunu alacağım. 2100 gold çıkması lazım sadece. Hadi oğlum. Nasıl bir şey varsa bizimkiler wave'de tutmuş. Wave de gitmiyor. Adamlar wave'e kadar almış. Baksanıza wave gelmiyor. Ne oldu? Ölen ölene. Ha. Okey. Okey. Yok kaçtı. Okey. Sorun yok, sorun. Gayet güzel. Haşmettim bitti. Şimdi tüküreceğiz abi. Haşmetli tükürüşü. Guinsoo almam lazım da maç uzamaz galiba ya. Çok ağır eziyoruz. Yani Graves support aldığı için adam şu an yok oldu. Güzel ward clear falan atabiliyor Umbra'yla falan. Pyke alsa daha iyi abi. Şimdi Guinsoo çekeceğim buraya.
Biraz kopsa şahane olacak.
Crit'ini alsam iyi ama alamıyorum ya. Topa çıkalım. Gragas sinirlenmiş ya. Buraya sporcu mu? Orayı hangi teamdan alsın? Burayı o kadar iyi oynamıyor ya. Sporcu alamaz bence.
Oh, evet.
Yarın oğlum bu ne lan? Yeni itemlere bak. Adam buzlarsa kaybedebiliriz ha. Frontumuz yok. Vay iyi vay tank. Şuna, aha bir dakika, Orianna esporcu, Orianna nasıl keselim? Esporcu kestim. Neyin esporcusu acaba çocuk? Hadi oğlum vur. Aferin koçum benim ya.
Pirelerimle tanış.
Vay'a doğru geliyor kanka. Vay vurmayacağım oğlum buna. <laughs> Çok iyi değil mi? <laughs> Elot keserken adama free kill'in gelmesi. Güzel. Güzel güzel güzel. Kaç vuruyor E'miz? 300. Çok az vuruyor oğlum E. Ne kadar az vuruyor ya. Farmı aldım. Hydra lazım ya. Bayağı bir damage rush yapacak bize. Hydra dedim şey. Guinsoo. Bir gidelim acı buradan. Ultim var, ghost'um var. Burada bir kite'layıp penta atabilirim ya. Aslında adamları ayarlayabilirsem flash'ım da var ya, bir penta çıkartırım biliyor musunuz? Çok rahat. Çok güzel penta çıkar. Adam orman delelim acı. Q yüzde kaç? 55 alırız, güzel.
Bizimkiler gelmese keşke. Takım böyle geri dursa ben koşsam denesem Graves'ın körü üzebilir beni ya belki. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Kim 300 gold diyor. Ne oldu? Görmüyorum ki Graves'ın körü üzer dedim ve üzdü. Hadi abi penta çıkartacaktım. Lütfen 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 yetişeyim şuna. Abi penta istiyorum. Aa. Ya FF verler abi, penta istiyordum ya. Yetişemedim. Yetişsem çok güzel penta var. Çok tatlı penta vardı orada ya. Yetişemedim. Bu build güzel ya. Bu build var ya, tank yapıyor, vurduruyor, hızlı farm ittiriyor. Bayılıyorum bu build'e. Ama bir Guinsoo'yla bir şey koysaydık mahvolmuş çok tatlı olurdu abi. Koyamadık ama itemleri. İkilik birden atladık. Öf. Tuz kavurmuşuz abi. Süper ya. APK'lere bayılıyorum ya. Biz görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.